Hepinize selam arkadaşlar. Babası Mira'ya pasta almış. Şimdi, şimdi ben onu yakıp götüreceğim. Ve Mira'nın haberi yok. Bakalım şaşıracak mı? Bakalım Mira şaşıracak mı arkadaşlar? İnşallah diğerini de hemen yakabilirsem. Elim yandı. Ay mumlarım söndü.
Dur ben bunu da.
Mira'ya sürpriz. Mira'ya.
İyi ki doğdun Mira.
Ay Mira'nın doğum günü değil ama. <laughs> Mira'ya sürpriz. Aferin, alkışa babası. Mira beğendin mi sürprizini?
Benim.
Nasıl?
Bak bak orada da var, bak bak bak, gördün mü?
Tatlış mı?
Bu da bu benim.
Evet, gözü, gözü var değil mi?
<laughs> E bu kirpiklerim nerede?
Benim aşkım aşkım.
Ya çok tatlış bir pasta almış baban sana değil mi Mira?
Beğendin mi kızım?
Benim. Anne mumları alsana.
Neyi?
Mumları.
Alalım, dur gel.
Şeyler ma mayta.
Uy, mum.
Gel. Alalım onları, hadi gel. Pastanı keselim mi? Beğendin mi? Elin yanmasın, dikkat et ama sıcak olabilir.
Ama.
Mira'ya sürpriz yaptık.
Ay.
Bin tane abonen olduğu için sana bir sürpriz yaptık. Hem de doğum günü yaklaştığı için onu da sayabilirsin Mira.
Doğum günümün konseptini zaten keki yapacağız.
<laughs>
Bir de ama şey yapacağız. Tava.
Keselim mi pastanı?
Şeker ama ben kukulelerinden istiyorum. Topiş topişlerinden aldım.
Tamam. Tamam hadi gel. Hadi gel keselim. Ay çok.
Kesmiyorum.
Kesmeyelim mi?
Ha.
Ne yapalım, böyle mi dursun?
Evet.
Böyle mi dursun pasta?
Hı hı.
<laughs> Bozulur ama anneciğim öyle.
<laughs>
Böyle durursa erir pastan, yenmez.
O zaman şu benim, benim de şundan da koy bana.
Hmm, tamam, bu yüzünü sana koyayım. Bu zaten bak şöyle yiyebilirsin hatta. Bu, bu böyle bir çikolata. Al.
Çikolata en sevdiğim.
Hı hı. Hı. Çok güzelmiş değil mi Mira?
Gözüm gitti.
<laughs> Kafasının ucunu yedi Mira.
Evet.
Güzel mi? Beğendin mi?
Güzel güzel.
<laughs> Hmm, gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Mira sürprizini beğendin mi anneciğim?
Buradan bir beğendim, ayak beğendim.
Ben sana söylemedim biliyor musun? O yüzden mutfağa girme dedim. Demin sana dedim ya mutfağa girme sakın Mira diye. İçeride video izle dedim ya. Bak pastanı yakmak için, sana sürpriz yapmak için dedim ben onu sana.
Ben, ben babamın yanına gidiyorum.
Babana teşekkür ettin mi?
Babana sarıl bir de, sarıl bir de babana.
Ya bu ne ya? Bu ağaç ne? Lan bu, bunu niye yedin?
Babana sarıl bir de. <laughs> Babana sarıl bir de öp.
Hmm.
Teşekkür et babana.
Teşekkür ederim babiş.
Rica ederim babiş.
<laughs>